Ve bağımsız. Ulusa serzeniş. Alıyorum, alıyorum, haydi parası karşılığı oy alıyorum. Yok mu oyunu satan? Alıyorum, alıyorum. Parası karşılığı oy satın alıyorum.
Yahu ne yapıyorsun?
E, para veriyorum, oy satın alıyorum.
Niye böyle yapıyorsun ya? Kim satar oyunu?
Yahu bunların işi yok, gücü yok, eve ekmek götüremiyorlar. Ben de parasını bastırıyorum, oyları alıyorum. Başka türlü kim bize oy verir bu saatten sonra?
Peki parayı nereden buldun ya?
<laughs> Hiç sorma. Parayı gördüğün gibi yine bunların cebinden alıyorum. Sonra birazını geri dağıtıyorum. Garibanlar anlamıyor bile ne olduğunu. Haydi, haydi parasıyla oy alıyorum. Yok mu oyunu satan? Alıyorum, alıyorum. Kimin parasıyla oy alıyorum? <laughs> İyi akşamlar Türkiye. Her kim oyunu paraya satıyor ya da parayla oy satın almaya çalışıyorsa.